Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Yine arkadaşlar portala atlayacağım. Baştan da söyleyeyim de arkadaşlar, beğenip like atmayı unutmayın. Evet, abone de olun benim için. Bir de arkadaşlar video kalitesi, ses kalitesi nasıl, onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir saniye. Ha, benim bir tane daha kıyafetim varmış. Bunu ben nerede koymuşum? Hiç haberim yok ya. Koymuşumdur bir ara. Unutmuşum. Bir şey değil mi? Bu %100 bot değil. Yoksa bir bot gelip de bana vurmaz böyle. Ya bilmiyorum, herhalde vurmaz. O bot değil. Of. Arkadaşlar artık 9 gün tatil. Size her gün değil de atarım, video atarım yani. Mavi portal, beyaz portal. Arkadaşlar bir de şu mavi portal ne işe yarıyor onu da söyler misiniz? Aa, uçak sahibiyim. Yes, uçak sahibiyim. Evet arkadaşlar, hemen atlayalım. Bir saniye. Arkadaşlar umarım herkesten önce atlarım. Havada adam vuracağım. Sırf video için. Bak sırf diyorum. Sırf video için yani. Sizin için çabalıyorum arkadaşlar. Bir takibinizi, aman bir bebeğinizi alırım yani. Zahmet olmazsa. Atla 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 atla. Ya sen ananı bacını var ya. Tövbe tövbe arkadaşlar yani. Silah silah. Adam yok. Öyle arkadaşlar, bazı insanlar, aman oyuncular başladı bile. Sanırım adam görmüşler. Şunun tepesine birisi atlamıştı. Ben mi yanlış gördüm ya? Hatta ben oraya atlamadım sırf o yüzden. Bir saniye. Şunu alalım, şuraya koyalım. Heh. Ne? Ramazan katmeri. Katmer de mi varmış? Katmeri hayatımda ilk defa duyuyorum ben ya. Ay atlasaydım öldürebilirdi beni. Görmedi Allah'tan. Evet. Biraz açıklayayım arkadaşlar, ölebilirim. UMP alacağım.
Open it. Az önce şuradan silah sesi geliyordu ya. Of of. Bir oradan geliyor, bir oradan. M4 buldum ama almayacağım. Bilenler bilir acaba neden, düşünün bakalım. Yorumlarda yazın arkadaşlar neden almadığımı. Hatta şöyle bir kopya da vereyim. Tamam, artık anlayın yani. Ya da yok, alacağım ya. Şey arkadaşlar, almamamın sebebi de hani mermisi az, o yüzden. Of, refleks is coming. Arkamda. Nereden sıktı? Göremedim. Nerede sıkıyor lan bu? Oha. Ana. Göremiyorum arkadaşlar. Siz nereden sıktığını gördünüz mü? Tövbe. Bu MP ile sıkıyor ama. İçeriden sıktı herhalde. Yo. İçeride değil sanırım. Ha yok, içeride. Rush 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 rush. Nerede lan bu bot? Seni öldürmeden çıkmayacağım lan buradan. Yani herhalde. Nerede? Aa, mal oldum. Tövbe tövbe. Sıçtım ağzına. Aa, kolsuzluğum tuttu ya. Ana. Arkadaşlar kolsuzluğumu gördünüz mü? Ya ben harbi kolsuzum ama ya. Yani bu kadar da olmaz Yusuf. Kendine gel.
Yani arkadaşlar rezil ya, rezillik. Ben kendim için diyorum. Kolsuzluğumdan dolayı. Bir çocuk bu kadar kolsuz olur mu? Belki. Şurada sandık mı olacak? Ben öyle biliyorum. Aynen. Açalım. Açılıyorsa. Bir kişi var zaten, o da benim. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Perspektifi değişti. Ya tamam hadi ya. Yarım saat. At at. AVM de at. Eyvallah. Canımsın. Nerede? Oh. Şimdi Groza nerede? Şurada Groza gördüm. Evet. Groza'yı alıyorum. Bunu buraya atıyorum. Net. Şunu alıyoruz. Var M249 almıyoruz. Ya güzel bir AVM falan verseydi o da iyiydi. Vermedi. Dur şurada da sandık var. Onu da gideyim açayım bir saniye. P90 almayacağım. M4'ün yerine alırım da M4 bir başka ya. M4'ü satmam hiçbir silah yerine. Belki. Evet. Şunda da mı sanki sandık vardı? Öyle hatırlıyorum. Ne verdin? Yavaş bir saniye. Ne verdin lan? M249. He. Şunu atmayacağım. Ne atsam ki? Biraz şey alacağım. Neydi ismi ya? Şunu at. Şunu da. Bırak iki tanesini. Şu portal şeyinden alacağım. Bana çok lazım oluyor. Ya of. Ne almışım tamam. Sis bombasını sal. Başka bir için şunun içine bakacağım ya. Hazır rahat rahat. Kimse de yok ya. Bunun ortası falan yok mu? Hani bir şey kutusu falan olan bir yer. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bana yardımcı olmuş olursunuz. Bakıyorum yok. Aynen. Tam tahmin ettiğim gibi yok. Ne zaman buradan çıkacağız? Ha, yok yani çıkma şeyi var da ben çıkmıyorum. Gökyüzü. Hadi buradan gidelim ya artık.
Hayır hayır hayır. Ananı. Ben nasıl çıkacağım hadi buradan? Ben şöyle çıkarım, tamam. Trambolin varmış, oh be. Bende şey var mı? Uçan halı. Uçan halı, uçan halı. Yok. Ha, varmış lan. Zarif uçan halıyı da şunun arasında ne fark var ya, Allah'ını seversen. Almışım ama her neyse. Nereye attı beni? Güzel. Arkadaşlar bir araba bulursam 10 numara olur benim için. Aa, arabaya da gerek yok ki. Benim uçan halım var aslında. Alışamadık bir türlü ya. Şu zarif uçan halıyı kullanacağım. Bakalım ne farkı var. Değil şu. Aynısı işte. Evet. Bir şey yok. İsmi böyle değişmiş sadece. Peki şu drop'u havada lootlamam yok mu? Kim sıkıyor lan bana? Ha, gördüm, bot. Ha yok, bu bot değil, evet. Neyse, Groza'yla ya da M4'le ben bunu öldürürüm net. Yanlış atladım ya. Evet, şey. Neredesin? Ya bu bir kolsuzluğum üstümde ya benim. Çıldıracağım ya. Drop da düşmüştür. Ben nereye gidiyorum lan? Ben Tokyo'ya gideceğim. Çok zarif yani. Bir fark olmadığı halde zarif. Sadece tipi falan daha güzel. Umarım Toki'de adam yoktur ya. Ya ben gideyim, ondan sonra adamlar gelsin. Araba var şurada, ne alaka? %100 bu bir pusudur. Yani %100 demeyeyim de tahminim diyorum. Yoksa o arabayı oraya kimse koymaz. Ama belki şöyle koyarlar. Benzin bitmiştir, inmiştir, Tokilere gelmiştir, lootlayıp gitmiştir. Yanlışlıkla düştüm. Aa, bir daha düştüm. Of, ping 299, 10 numara. 61 oldu.
57 ha tamam düştü. Bir daha da çıkmaz yukarı. Bir de arkadaşlar bak size bir taktik vereceğim. Bak 40'ım şu an, pardon MS'im 84 falan. Güzel yani yine de. Zayıf bağlantı diyorum. Bak. Bekle, zayıf bağlantı dedim. Bak videodan sonra dikkat ederseniz, videodan sonra demişim. Video başında yani. Devam ederseniz. Bir saniye. Bu ne alaka? Bir şey değil mi, bu gerçek ha. Ya of, gerçek değil. Ya şu kanca şeyi tekrar gelsin ya oyuna ya. Vallahi yarım saat şuraya çıkıyorsun. Hiç çekilmiyor. Çık çık. Nereye gitsem ki? Hadi diyelim ki gittim. Nereye gideceğim? Onu düşünüyorum şu an. Şuraya gidebiliyorum herhalde ben ya. Bende onun kartı var. Ya da yok. Benim o kart o karta değil. Lamborghini çalma kartı. Herhalde o cin yani. Bir gidelim bakalım. Madem kimse gelmiyor. Ya gerçekten mi ya? Neyse. Gittik bir kere. Bir de hep ne işe yarıyor merak etmişimdir. Hani? Ha, şurada. Atla. Umarım kimse gelmez ya. Bir kerecik içeri gireceğim. Oluyor mu bendeki? Yok. Ne ki bu ya? Tamam geldim yanına. Evet. Lamborghini canlanma kartı. He, anladım. Bu canlanma kartıymış lan direkt. Aa, dur. Gemilerin bir tanesine gidelim arkadaşlar.
Uçayım. Bu gemi aynen oraya gidecek. Nerede? Şuraya gidecek. En sonunda içindeki sandık açılacak, evet. Tam düşündüğüm gibi. Küçük. Ben böyle havanın anasını araba görmedim yani. Sıçtı. Belki sıçmadı, olabilir. Pazar. Araba da patlayacak ha. Bak orada 98 ama almayacağım. Çirkin. Çirkinlerim de sevmiyorum ya. Çok hasar vermiyor. Hadi gelin. Ya dön şöyle, dön şöyle. Ananın tövbe estağfurullah. Uç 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 uç. Kaç saniye aman dakikası var? Bir. Ha, drop düşmüş ama hiç girip bulamayacağım. Korkuyorum. Adam mı lan şu? Yok. Değilmiş. Miş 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 miş. Ay canım. Ya MG mi? MG ya. Anam. Ay hayır. Ya gerçek zannettim ya. Altıma sıçtım. Benim M4'ümün mermisi niye yok? Niye yani, bana bir sebep ver.
Tamam. Olduğu kadar. Olmazsa da maalesef MG ile devam edeceğiz. Evet. Ne? Ayak sesi mi? Hayır. Ya botmuş ya. Üf. Ya da olmayabilir. Ya bunda da şey varmış. Neydi ismi? MG. Yanlış anlamadıysam. Aynen. Hislerimden asla yanıltmaz Memati. Aha, orada bir tane daha var. Ya durma ya. Şuna sıksam gelir mi bana? Yok, gelmez bu. Sıktım ama hani belki gelir falan. Ne olur gelsin bana kafa atsın ya. Şu ağacı. Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Evet. Korkak tavuk çıktı. Tamam, bir tane daha. Tamam, çok güzel. Hadi gidelim. Gücü bitmiyordur inşallah. Güçleri çok hızlı bitiyor. O araba orada mı durmuş? Yok, durmamış herhalde. Bakıyorum, yok, durmamış, evet. Herhalde. Hatta bu buradan gitmiştir bile. Köprüden. Aha da buldum seni şeni şeni. Dur lan, kaçma. Kaçarsan seni ağzını sıçarım. Kaçma ya. Bak o kadar arkandan geldim. Aşk olsun. Ya insan bir dönüp tekrardan gelir ya. Of. Durmuş mu desem? Evet. Durmuş. Asla gözükmüyorsun dostum.
Ay ananın ya. Of. Göster. Ne olur göster ya, küserim. <laughs> Şunu bir dakika çıkart. Bir şey diyeyim mi? Ben bu susturucu yüzünden vuramadım adamı net. Nereden sıkıyorsun? Aa, vurdular beni. Kim sıktı? Tepeye çıkacağım. Araba sen biraz geride kal. Şöyle. Görüşeceğim bu sefer poka düştü. Pok. Arkadaşlar o kadar korkuyorum ki yani. Bana kızmayın lütfen bu yüzden. Beni kolsuzluğumdan dolayı övmeyin bu kadar, utanıyorum. Of of. Yok bu göstermez ya. Canı çok gitti. Bence yani. Gösteriyor mu? Yok. Hadi gösteriver ya. Of of. Ananın ne oluyor? Tövbe tövbe. Aha bak orada da bir sürü adam var ama ne? Benim canım bunu istiyor. Bir dakika. Heh. Kim bana sıkıyor lan? Seni var ya. Biraz sıkamaz yaparım. Aynen böyle. Neyse şuradan aşağıda bakamayacağım. Hay ananın ya. Arkadaşlar. Vuramıyorum. Of of. Ananı satayım. Ananı satayım. Tövbe estağfurullah ya. Yat yere.
Bayağı ortada kaldım ya. Ya ben kaçırır mıyım ya? Adamın önüne geçtim. Arkadaşlar sanırım bizim geliyor ya. Şunu zıplayabilir miyim? Hayır. Oha, oradan bana ne ya? Oha lan, canım gitmiyor. Ay gitti. Allah'ım, portal kurulmuyor. Babam babam baba babam. Arkadaşlar ben seslendim. Abo. Ay Allah'tan ki şu portal denen bir şey var ya. Nerede bana o sıkan AVM'ydi? Yanlış anlamadıysam. Buradan çıkmam lazım benim. Acilen. Alana safe etmem lazım. Ya bu ne? Yerde yatan bir şey var. Ha yok. Alana doğru gitmem lazım. Buradaki adamı rahat öldürebileceğim yer. Pazar. Son arkadaşlar. Aha yok o mu? O ne? Yokmuş. Ay çok korkuyorum. Kaç tane var bende? Portal. 0. Şunları at. Şunu kullan. Şunu bas. Arkadaşlar win geliyor. Win, vallahi win geliyor.
Ne olursa olsun bas. 8x attım, bana niye attın demeyin. Kullanabileceğim bir silah yok bu saatten sonra zaten. Ama bir korkuyorum var ya şu an. Alanın daralmasını bekliyorum. Biraz. Çünkü çok açık bir alan. Ağacın arkasına geçeceğim, tamam. Şuradan ama arkamda değildir inşallah yani. Yok, evde de kimse yok. Olsaydı çoktan çıkardı. Yukarı evlere doğru kapanacak alan bence. Yok, orası da safety değil. Gidiyorum. Aha gördüm. Ananı. Ve gitti. Bu kadar basit. Bir dakika, adamın gidip loot'unu çok merak ediyorum. Merakımdan sadece. Aa, net öldürür ya. Diyeceğim de adam bot la. Hadi dans edelim. İçeriye mi girdi lan bu? Oha lan. Nasıl becerdi? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.